Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle on birinci Arenaya özel kutuları açacağız, hemen başlayalım. Efsane sandıkla başlayalım. Neyse öbür sandığı açalım.
Dans mon esprit tout
Neyse biz üçüncü sandığa geçelim. Kötü şeyler çıktı, hemen değiştirelim. Ender Joker kartımızı alalım. Paramızı da alalım. Bence avcı alınır. Yine para. Son jokerimizi alalım. Hadi Mega Yıldırım sandığını açalım, biraz ümitliyim. Bari bundan güzel bir şey çıksın.
Neyse arkadaşlar, etkinlik modadan bir maç girelim. Maç başladı. Karşı tarafa bol şans deyip emicimizi atalım. Fişekçiyle çıkalım. Elit barbarları ortaya çekelim. Atağa çıkalım. İyi duvar yıkıcılar vurdu. Şövalye atalım. Kasırgayla çekelim. Bir tane daha fişekçi atalım. Atağa çıkalım. Şövalye atalım. İyi hasar verdik. Duvar yıkıcılarını bölelim. Fişekçiye varil atalım. Ortaya bomba kulesi dikelim. Hemen madenci artı yarasalar atalım. Kasırgayla çekelim. Varil atalım. Arkasından fişekçi atalım. Domuz binicisine bomba kulesi atalım. Madenci ile atağa çıkalım. Fişekçiyi evrimli şövalye ile koruyalım. Kasırgayla çekelim. Bir kulesini aldık. Varil atıp atağa çıkalım. Biniciye bomba kulesi atalım. Arkadan şövalye atalım. Kasırgayla çekip varil atalım. Madenciyi de atalım. Yarasalar atalım. Duvar yıkıcılarını da atalım. İyi maçtı, iyi oyundu deyip çıkalım. Evet, video bitti. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.